Merhaba arkadaşlar, SQL Server veri tabanındaki dosya işlemleri ile ilgili derslere devam ediyoruz. Üçüncü dersi yaptık en son. Şimdi de dördüncü dersle devam edelim. Burada kaydetme, güncelleme, Excel'e aktarma konularını işlemiştik. Örnek olarak Sinan diyelim. Sinan Demir sınıfı 11A dediğimiz zaman kaydediyorduk arkadaşlar bunu. Sonra Sinan'ı çift tıklayıp güncelle diyerek mesela sınıfını değiştirelim, 10A diyelim. Güncelle diyerek güncelleyebiliyoruz. Şimdi de silme işlemini yapalım. Burada sil dediğimiz zaman burada seçili kaydı silsin istiyoruz. Bunun için de şöyle yapalım. Bence şu silme işlemini şuraya, silme butonu buraya getirelim arkadaşlar. Kaydetimiz burada olsun. Hatta kaydeti de aşağıya. Neyse, kaydet burada olsun. Yeri önemli değil. Şimdi sil butona tıkladığımız zaman seçili kaydı silsin istiyoruz. Bunun için arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Şurada kaydettiğimiz vardı ya da güncelle örneğin. Şuradan itibaren aşağıdaki kodların aynısını alıyoruz. Şurada. Bu kodları kopyalıyorum ve sil butonunun içine giriyorum arkadaşlar. Buraya yapıştırdım. Yine sor diye bir değişkenimiz var. Buradaki sorumuz şu olacak. Seçili kayıt silinsin mi? Seçili kayıt silinsin mi diyeceğiz. Burada da dikkat silme işlemi diyelim. Sonra eğer sor hayır ise çık dedik. Yine ADO connection'ımızı aldık, record setimizi aldık, veri tabanı bağlantımızı aldık. Connection'ımızı açtık arkadaşlar. Şurada update yerine sadece delete yazacağız. Delete sil sınıf tablosundaki şunların hepsini alalım, buradan silelim. Sadece where diyeceğiz arkadaşlar. Where id lst öğrenciler nokta list item olacak. Yani seçilen kaydın id'sine eşleşiyorsa sileceğiz. Burada şu zaten silme komutumuzu verdik. Ondan sonra listelememizi yapacağız. Burada öğrenci silindi diyeceğiz. Burada bilgi diyelim.
Mesaj başlığı bilgi olsun. Ondan sonra şunlara zaten hiç gerek yok. <clears throat> Tamam. Bir de şöyle bir şey yazacağız şurada. Eğer diyeceğiz. Eğer lst öğrenciler nokta list item nokta count 0 ise exit sub diyeceğiz. Yani hiçbir kayıt yoksa, tablo boş ise hiçbir işlem yapmasın, silme işlemi yapmasın diyeceğiz. Tamam, yapacaklarımız bitti. Şimdi çalıştıralım. Mesela Sinan'ı seçiyorum. Burada sil diyorum. Seçili kayıt silinsin mi? Evet'e bastım. Gördüğünüz gibi silindi. Saliha'yı seçiyorum. Sil diyorum. Silindi. Bu kadar arkadaşlar. Orada bir kodumuzda bir eksiklik var. Şuraya S yazacağız. Silinsin mi? Silme işlemimiz de bu. Buradan Excel'e aktar deyip Excel'e aktarmamızı yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Yeni bir kayıt ekliyoruz. Canan Kara 10 10 10B diyelim. Ondan sonra kaydet dedik. Kaydettik. Canan'ı seçip sil dediğimiz zaman da siliyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey seçili değilken sile basarsak neyi sildi? Şu üstteki seçili olduğu için onu silecektir. Dolayısıyla durum bu. Silme işlemimizi de anlattıktan sonra bu seride anlatacak başka bir şey kalmadı. Siz artık bunun üzerine kendinizi geliştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Yine küçük bir hatırlatma yapalım. Bu tür derslerin devamı için arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Hepinize başarılar diliyorum. Bir de arkadaşlar yine sizden çok sayıda mail alıyorum, mesaj alıyorum. Gerçekten hepinize cevap veremiyorum. Cevap vermediklerim kusura bakmasın. Bu konuda da hakkınızı helal edin. Hepinize hayırlı geceler.